Mutfakta alfa nasıl olunur? Kendi pisliğinizi temizlemeniz gerekiyor öncelikle. Çünkü alfa dediğin kendi kendine yetebilendir aynı zamanda. FitYemek'ten merhaba arkadaşlar, ben Emre. Güzel bir tarifle yine karşınızdayım arkadaşlar. Bu defa protein kısmına yüklenmeyeceğiz işin, karbonhidrat kısmına yükleneceğiz. Bildiğiniz üzere karbonhidratlar da bizim hem spordaki performansımız için hem de gün içindeki enerji seviyemiz için oldukça önemli gıdalar. Karbonhidrat ihtiyacımızı da yine karşılamamız gerekiyor. Bu tarifte de birazcık bunlara odaklanacağız. Şimdi patatesi herhalde sevmeyen yoktur. Öyle tahmin ediyorum. Ancak genelde böyle en çok sevilen kısmı patatesin kızartması olur tabii ki. Hem de böyle yanında güzel bir sosla falan bayağı lezzetli olan bir şey açık konuşmak gerekirse. Ancak bu hem sağlığımız için hem de bizim sporumuz için çok da verimli bir yöntem değil patates tüketmek açısından. O yüzden ben bugün tabii ki size bu Fit Yemek kanalı altında bol yağda patates kızartmayacağım size. Fırında baharatlı patates tarifi vereceğim arkadaşlar. Bunun için yalnızca 2 kaşık zeytinyağı kullanacağız. Toplam 4 orta boy patates için. Şimdi diyeceksiniz nasıl orta boy onlar diye de. Bunların ikisi küçük, ikisi büyük. O yüzden ortalama yine 4 tane orta boya denk gelecek şekilde arkadaşlar. Siz direkt öyle yapabilirsiniz yani. Çok pratik bir tarif olacak bu. Hemen 5 dakika içerisinde hazırlayabileceksiniz. Sonra fırına atacaksınız. Yarım saat piştikten sonra yemeğe hazır hale gelecek. Tavuk yemeklerinin yanında, et yemeklerinin yanında gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Dediğim gibi düşük yağla pişireceğiz. Güzel bir karbonhidrat kaynağı olacak bu. Hemen başlıyorum o zaman. Öncelikle bu patatesleri dilimlemekle tabii ki işe başlıyoruz. Ben bunları elma dilim şeklinde dilimleyeceğim. Tabii ki siz nasıl istiyorsanız, ne şekilde seviyorsanız öyle dilimleyebilirsiniz. Kabuklarını soyabilirsiniz arkadaşlar, soymayabilirsiniz. Bunun aslında genel kuralı şeydir. Patates mevsiminde ve taze ise eğer kabukları soyulmadan tüketilir. Ancak mevsiminde olmasa bile eğer o şekilde seviyorsanız iyice yıkadıktan sonra, burası önemli, çok iyi yıkamanız gerekiyor. Yine kabuğuyla tüketebilirsiniz eğer seviyorsanız. Ben kabuğuyla yemeği sevdiğim için yine o şekilde yapacağım. Önce bunları elma dilim dilimliyorum. Bu arada elma dilim dilimlemekte zorlanıyorsanız şöyle bir taktik verebilirim. Patatesin şu alt kısmından böyle ince bir parça keserseniz eğer dilimlemeniz daha da kolaylaşacaktır. Çünkü oradan sabitleyebileceksinizdir. Böyle bir yöntemle izleyebilirsiniz yine dilimlemek için. Şöyle farklı bir kap alıyorum. Bu dilimlediğim patatesleri bu kabın içine koyuyorum. Daha sonra baharat ve zeytinyağıyla bu kabın içinde bunları karıştıracağım. Evet, bu arada her patatesle elma dilim yapmak o kadar kolay değildir arkadaşlar. Mesela şöyle bolca şekilsiz bir patates geldiğinde bunu birazcık uydurarak kesmeniz gerekiyor. Yani ben şuradaki fazlalık kısmını keseceğim. Onu ayrı dilimleyeceğim. Geri kalan kısmını tam bir patatesmiş gibi elma dilim haline getireceğim. Bu da fit yemekten fit bir mutfak çözümü. Buraya aldım. Bunu ayrı dilimleyeceğim. Geri kalan gördüğünüz gibi normal bir patates şekline büründü artık. Ve bu normal bir patatesmiş gibi elma dilim dilimliyorum.
Evet arkadaşlar, <laughs> patateslerim hazır. İyice dilimledim bunları. Şimdi bunları baharatlarla ve zeytinyağıyla karıştıracağım ama ondan önce fırınımı açacağım. 200 dereceye ayarlayacağım ve o ısına duracak boş bir şekilde. Çünkü bunları koyduğumda fırının sıcak olması lazım. Sonradan ısıtmayacağız yani. O yüzden önce fırınımı ben açıyorum. Evet, tabii fırının içi yine ağzına kadar fırın kaplarıyla dolu. Önce bir onları çıkarmak gerekiyor. Evet, ayarladım fırını 200 dereceye, ısına dursun o. Şimdi ben burada diğer işlerle uğraşacağım. Öncelikle buna baharat katacağım. Bu konuda oldukça serbestsiniz arkadaşlar. İstediğiniz baharatları, sevdiğiniz baharatları katabilirsiniz. Yaklaşık bir tatlı kaşığına, yarım tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı arası baharat yeterli olacaktır. Hangi baharatları katıyorsunuz her bir tür için geçerli bu tabii ki. Ben yine göz kararı koyacağım. Öyle kaşıkla falan uğraşmak istemiyorum. Karabiber koydum. Karabiber bayağı severim çünkü. Evet, birazcık kekik koyacağım. Birazcık tuz ekleyeceğim. Bir de kırmızı toz biber koyacağım. Pul biber pek sevmediğim için toz biber koymayı tercih ediyorum genelde. Evet, şimdi sıra geldi. Bunların hem yapıştırıcısı olacak hem de kızarmalarını, böyle çıtır çıtır olmalarını dışının özellikle sağlayacak olan zeytinyağına 2 kaşık kadar zeytinyağı koyuyorum. Bu sefer ölçülü yapacağım. Şöyle bir, şöyle iki. Şimdi buradaki asıl olay şu arkadaşlar. Patates kızartmasını lezzetli yapan şey aslında içinin o dolu dolu yağ tutması değildir. Patatesin o çıtır kıvamıdır, yani kızarmış kıvamıdır. Ki bunu yapmak için patatesin içini illa böyle deli gibi yağla, oluk oluk yağla doldurmanız gerekmiyor. Böyle yeterli miktarda yağ kullanarak da yine o çıtırlığı sağlayabilirsiniz patateste. Hem bu şekilde yaptığınızda patatesin tadı daha ön plana çıkacaktır. Yerken böyle deli gibi yağ çıkmayacaktır içinden. Çok daha lezzetli bir hale gelecektir. Aynı zamanda baharatlar da burada ketçap, mayonez tarzı böyle soslar yerine geçip böyle çok da, bilmiyorum, ben bunu daha çok seviyorum yani. Normal bir kızarmış patatesi alıp ketçap, mayonezle yemekten böyle baharatlı fırında pişmiş patatesi çok daha fazla seviyorum. Hem de bunu yapmak daha kolay. Artı mutfak batmıyor. Her yer yağ parçalarıyla, yağ şeyleriyle dolmuyor, partikülleriyle. Zaten şu görüntüsü bile direkt yiyesim geliyor yani çiğ çiğ. O kadar güzel bir şey. Şimdi bunları bir karıştıracağım öncelikle. Hem bu baharatlar iyice birbirine dağılsın diye hem de bu zeytinyağı patatesleri eşit bir şekilde dağılsın diye. Daha sonra bunları fırın tepsime koyacağım. Fırın tepsime koymadan önce ellerim pislenecek çünkü bunları karıştırdığımda. Buraya ben önce bir şey koyacağım. Pişirme kağıdımı koyacağım. Ki daha sonra arada bir daha elimi iki kere yıkamak zorunda kalmayayım. Bunlar şurada bir dursun. Şunun üzerine ben pişirme kağıdımı koyuyorum hemen.
Evet, şimdi burada da size yine güzel küçük bir taktik vereyim arkadaşlar. Bu pişirme kağıtları her zaman bu kadar düz olmaz. Yani şu an benim şansıma bu kadar düz çıktı. Genelde böyle sürekli bükülürler böyle. Böyle açarsın, düzelmez. Öbür türlü koyarsın, içeri katlanır falan, uğraşırsın. Bunu düzeltmek için en iyi yöntem bu arkadaşlar. Alıyorsunuz bunu. Böyle top haline getiriyorsunuz. Daha sonra açıyorsunuz. Açtıktan sonra bir defa elinizle düzeltmeniz yeterli olacaktır. İstediğiniz şekilde böyle duracaktır. Çok daha kolay olacaktır. Şimdi sıra geldi kolları sıvayıp şu patates, yağ ve baharat karışımını iyice karıştırmaya. Bunları karıştırdıktan sonra da tepsiye dizeceğim. Daha önce de söylediğim gibi. Evet, iyice karıştırdım bunları. Şimdi bunu tepsiye dizerken yapmanızı istediğim bir şey var. O da bunları birbirine ne kadar az temas ederse o kadar güzel kıvamda pişecektir arkadaşlar. O yüzden üst üste koymaktan falan kaçınırsanız çok daha güzel olacaktır patatesiniz. Bir de yine bu kabuğunun olduğu kısmı aşağıya gelirse eğer o kısmı daha böyle yumuşak kalır. Kısmen daha lezzetli olabilir patatesiniz. Onu da deneyebilirsiniz. Bu arada burada görüyorsunuz bu patateslerin biri büyük biri küçük falan, bayağı orantısız. O benim suçum değil. Kesim hatası değil. Patateslerin ikisi küçüktü. Biri büyüktü. Biri troll gibi bir şeydi. Yani çok değişik bir tipteydi. Ondan kaynaklanıyor yani. Evet. Patatesleri iyice fırına dizdim. Baharatıyla bilmem nesiyle. Fırını birazcık daha bekleyeceğim. Çok az daha ısınmasını bekleyeceğim ki iyice ısındıktan sonra koymamız çok daha mantıklı olacaktır. Tekrar hatırlatıyorum, 200 dereceye önceden ısıtılmış fırında 25-30 dakika kadar pişireceğiz bunları arkadaşlar. Fırının iyice ısınmış olması çok önemli burada. Erken atarsanız eğer az pişmiş olabilir. Patatesleriniz tam kıvamına gelmemiş olabilir. 25-30 dakika 200 derecede pişireceğiz yani. Evet, sıra geldi bunu fırına koymaya. Hadi bismillah, atıyorum fırına. Zamanlayıcıyı da hemen ayarlayayım. Evet, süremiz doldu arkadaşlar. Patateslerin hazır olması lazım şu an. Fırından alacağım hemen. Tabii ki tedbir önemli. Evet, tam kıvamında. Muhteşem kokuyor şu an. Evet, dışı çıtır. Kabuk kısmı birazcık daha yumuşamsı. Tam kıvamında görünüyor. Birazcık soğusun, öyle tadayım ben bunu en iyisi. Yoksa ağzım yanacak.
Evet, tarif yapımı bu şekilde arkadaşlar. Tadından hiç şüphem olmadığı için tatmayacağım şimdi. Birazcık soğuması gerekiyor çünkü burada ağzımı yakmıyor şimdi. Yapımı bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenirseniz beni de mutlu edersiniz. Yine bunun yanında çok güzel gidecek bir tavuk tarifini şu yan tarafa koyuyorum hemen. Bir de tavuksuz bir tarif koyayım üst tarafa da bir tatlı tarifi koyacağım sizin için. Kanala abone değilseniz şuradan kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get.